Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu Allahu Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Afdalus salati ve etemut teslim ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve temmim lana bil hayri ya Allah ya Rahman ya Sultan. Hâzâ babu şerhil kelami ve şerhi ma yeteellefu minhu'l kelamu ve huvel kelimu thelâthu. Metin el kelamu ve ma yeteellefu minhudur. İmam-ı Suyuti rahimehullah hâzâ babu şerhil kelami diyerek neye işaret etti? İşaret etti ki oradaki kelam haberun li mübtedein mahzufin, mahzuf bir mübtedanın haberidir. Tabi böyle ma'a mudafeyn yani ha. İki mudafla beraber. O mübteda hâzâdır. O mahzuftur. İki mudafla beraber. O da birincisi babdır. Diğeri de şerhtir. Tabi bu hazf yani el kelamu ve ma yeteellefu minhu olması, yani hâzâ babu şerhil kelamın el kelamu ve ma yeteellefu minhu olması tedrici midir? Yani ilk önce efendim burada mudaf hasfe gidecek. Onun yerine bir şey naip olmadan. Sonra şerh hasfe gidecek. Onun yerine de kelam yerine geçecek. Bu şekilde yani tedrici midir? Yoksa def'aten midir? Esah görüşe göre tedricidir yani. Ha. Yani parça parça. Evet. Tabi ve şerhi ma yeteellefu minhu'l kelamu. İki yerde de şerh söyledi İmam-ı Suyuti rahimehullah. Birinci şerhten neyi irade edecek? Yani o şerh ki tarifle olan şerh. Kelamuna lafzun mufidun kestakim değil mi ha? Tarifle yapılan bir şerhtir. İkinci şerh ise alametlerle yapılan. İşte bil cerri ve tenvini ve nida ve el ve musnedin lil ismi temyizun hasel diyerek alametlerle bir şerh yapacak yani. Tabi ilk başta hâzâ babu ta'rifil kelam diyebilirdi. Ama niye öyle demedi?
Belki işte o şerhe müşakelet olarak, yani şekil olarak, görüntü olarak aynı olsun diye yani. Hâzâ bâbu şerhil kelâmi ve şerhi mâ yeteellefu minhu'l kelâmu. Tabi metinde böyle bir de metinde ve ma yeteellefu minhu'dur. Burada ise ve şerhi ma yeteellefu minhu'l kelamu. Burada faili izhar etti. Çünkü neden? O işaret etti ki o kelamı, yani o faili izhar ederek o yeteellefu manın efendim sıfatun veyahut da sılatun cariyetun ala gayri mahiyeleh. Yani ya mayı mevsule yaparsak yeteellefu onun sılası olur ama cariyetun ala gayri ma huve leh. Veyahut da sıfat yaparsak da yine cariyetun ala gayri ma hiyeleh. Çünkü bu da lazımdır. Metinde de ve ma yeteellefu huve minhu demesi lazım. Çünkü Basrilere göre, Basri alimlere göre eğer sıfat veyahut da sıla efendim mevsulunun gayrısını beyan ediyorsa veyahut da mevsufunun gayrısını beyan ediyorsa o zaman damiri ibraz etmek efendim vaciptir yani ha. Kendisi de ileride öyle söyleyecek, diyecek ve ebrizenhu mutlakan. İster iltibas olsun, isterse iltibas olmasın yani ha. Gerçi burada iltibas yok. Ve şerhi ma yani ve şerhi ismin ve fi'lin ve harfin yeteellefu minhul kelam. Zaten metinde yani burada yeteellefu huve getirmemiş. Ceryen ala mezhebil kufiyyin. Kufilere mezhebine göre. Çünkü onlara göre lazım değildir yani ha. Eğer iltibas olmazsa. Burada da iltibas yok. Çünkü o ma isim fiil harften ibarettir. O ma yani o isim fiil harf ki yeteellefu, o isim fiil harf meydana geliyor minhu o kelamdan. Tabii ki de hayır. Belki ve ma o isim fiil harf ki yeteellefu kelam meydana geliyor minhu o isim fiil harften yani. Yani o kelam nedir? Efendim isim fiil harften meydana gelir. Yoksa isim fiil harf kelamdan meydana gelmez yani. Bu zahiri bir şeydir. Ondan dolayı belki orada damiri izhar etmemiş yani ha. Burada da İmam Suyuti işte onun ilerideki mezhebine riayet ederek burada ne yapmış? Onu ifade etmiş. Veyahut da biz deriz ki İmam Suyuti, İbn Malik burada efendim Kufilerin mezhebine gitmiştir yani ha. Ve ma yeteellefu minhu derken. Ve şerhi ma yani ve şerhi ismin ve fi'lin ve harfin yeteellefu minhu el kelamu.
Peki o ma da nedir? İşte diyor ve huvel kelimu selâsu minel ismi vel fi'li vel harfi. Evet. Kelamuna lafzun mufidun kestakim vesmun ve fi'lun thumme harfun il kelim. Kelamuna, bizim kelamımız nedir? Lafzun mufidun. Kelamuna, kelam lafzını tabi naya idafe etmekle neye işaret etti? İşaret etti ki efendim kelam bir sürü farklı farklı manalara geliyor yani. Her istilahın ayrı bir kelamı var. Mesela lugavilere göre kelam farklıdır, usuliyunlara göre farklıdır, fukahaya göre farklıdır, nahivcilere göre farklıdır değil mi ha? İşte o kelamunayı, o kelam lafzını naya idafe ederek buna ne yaptı? İşaret etti. Yani nahvdeki kelam nedir yani murattır. Tabi el kelamu diyerek de aslında bunu ifade edebilirdi. Değil mi? Çünkü makam onu istiyor ki kitapta nahiv kitabı olması hasebiyle. Yani el kelamul ma'hudu yani o bilinen kelam ki nahiv ilminde kastedilen kelam nedir? Lafzun mufidun. Ama niye öyle söylemedi? Çünkü kelamuna dedi ki kendisi de nahiv ilminde bir müçtehittir. Onu ifade etmek için yani ha. Kendisi de nahiv ilminde bir söz sahibidir yani ha. Mesela denilir ki mezhebu İbn Malik fi hazihil meseleti. Bu meselede İbn Malik'in görüşü budur yani. Mesela böyle denilir. Kendisinin de içtihatı var yani nahiv ilminde. Onu ifade etmek için. Peki bunu ifade ederken bu kibir değil midir? İnsan öyle düşünüyor. Hayır, kibir değil. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala diyor ki ve emma bi ni'meti rabbike fahaddith. Kelamuna lafzun mufidun. Mufidun tabi ne demektir mufid? Normal fayda veren bir şey. İster lafız olsun, isterse gayri lafız olsun. Lafız olursa da isterse faydayı tamme olsun veyahut da gayri tam olsun. Değil mi? İsterse tam bir fayda versin, isterse tam fayda vermesin yani. Ama bizim istilahımızda mufid denildiği zaman nedir? Ne irade edilir? Yani ma yahsunu sukutu ala dallihi. Öyle bir efendim fayda verecek ki onun dalline sukut güzel olacak yani. Ha. Sukut olması lazım. Yani o da nasıl olur? İşte lafızlı olur yani. Ha. Bir de müsned ve müsnedun ileyhi içeren bir faide olacak yani. Ha. Evet. Mufidun kestakim. Tabi kestakimi ya bir örnek yapacağız. Yani o zaman o kestakim mahzuf bir müptedaya haberdir. Yani ve zâlike ke istakim, istakim gibi.
Veyahut da bunu tetmimun lit-ta'rif. Tarife bir tetmim. Yani min mütemmimit tarif. Tarifin bir mütemmimi. Tariften bir parça yaparız. O zaman ya bunu böyle mahzuf bir yani mef'ulü mutlak mecazı yaparız. Veyahut da ikinci sıfat yaparız. Yani lafzun mufidun kainun ke istakim. İstakim gibi olan lafzı mufid. Nasıl yani istakim gibi? Yani böyle kastı, yani kasten çıkması hususunda değil mi? İstakim mesela kasten çıkmış. Bir de mesela böyle mürekkep olması hasebiyle, ayrıyetten maksut olması hasebiyle değil mi? Gayri maksut değildir. Yani ne demek maksut? Yani maksudun lizatihi. Yani kendisi haber olup müpteda için maksut değildir. Ve hatta sıfat olup mevsuf için maksut değildir. Hal olup zülhal için maksut değildir yani. Kendisi maksudun lizatihi olmuş. Yani bunu ifade ediyor. Ke istakim yani kefaideti istakim. O zaman bir mudaf takdir edeceğiz. Ve da mufidun faideten kefaideti istakim. Yani mef'ul mutlaki mecazı yapacağız yani. Ha. Evet. Kelamuna ey maşiren nahviyyine lafzun ey savtun mu'temidun ala maqda'il femi. Kelamuna ey maşirin nahviyyine. Biz maşiri okuyoruz. Çünkü o kelamunadaki nayı ne yapacak? Beyan ediyor yani. Onu tefsir ediyor. O zaman onun tefsir ediyorsa o zaman mecrur olacak yani. Ha, maaşire yazmış, nasıh o yanlıştır. Ey maaşirin nahviyyine yani cemaatin nahviyyin. O tabi cemaat nahviler aynıdır değil mi? İdafe beyaniyedir yani. O maaşir ki o cemaat ki nahivcilerdir zaten. Tabi bazı nuskalarda ey yok. Bazı nuskalarda ey yok. O zaman maaşira nasb olacak. Yani mensubun bi fi'lin mahzufin ve huve a'ni. O a'nidir yani. Bazıları zannediyor o ey olmazsa bu ihtisas üzerine nasb edilecek. Halbuki o yanlıştır o düşünce. Çünkü ihtisasın kaidesi burada cari değildir. İhtisasın kaidesi ki budur mesela. Kasru hükmin usnide li damirin. Kasru hükmin bir hüküm ki o kasredilecek. O hüküm usnide li damirin. Bir damire de isnat edilecek. Şimdi buradaki hüküm nedir? Hüküm lafızdır. O lafız üsnide li damirin değil. Yani bir damire müsnet değildir. Çünkü lafız camittir yani. Ha. Camit olunca da bir damire isnat edemez. Değil mi? Her ne kadar onu kalkıp da müştak tevilinde de yapsak, o efendim kelamunadaki naya isnat edilmiş yine olmayacak yani. Ha.
Evet. Mesela nahnu'l urbe esha men bedel. Nahnu biz, bizden kastımız kim? İşte ahussul arabe. Araplara ihtisas ediyorum, Araplara has kılıyorum ki biz esha men bedel. Yani cömertlik yapanlar arasında en çok cömert olan nedir? Biziz yani. Ha. İşte oradaki kasru hükmün ki o sahavettir. O sahavet kasrediliyor. Aha. O hüküm ki usnide li damirin. O damire ne olmuş? İsnat edilmiş yani. O damir neydi? Nahnul urbe esha. Yani esha'nın damiri nahnuya dönüyor. İşte burada mesela urbe mensubun alel ihtisas olabilir yani ha. Ama burada o düşünülemez. Kelamuna ey maashirin nahviyyine lafzun ey savtun. Savtun yani bir sestir. Mu'temidun i'timat ediyor, dayanıyor ala makta'il femi. Yani ala mahracin, bir mahraç ki, bir makta' ki o da fil femi, ağızdaki yani ha. O makta' ağızdaki olan o makta' isterse dil olsun, isterse dişler olsun, damak olsun, şefeteyn olsun değil mi ha? Yani tabi bu femden de geniş bir mana tutacağız. Yani değil ki o udvu mahsus tutacağız ha. Çünkü bazı maktalar var, bazı harfler var ki nereden çıkıyor? Mesela insanın midesinden yani böyle boğazdan geliyor yani ha, boğazın aşağısından geliyor. Değil mi? Onun için o femden yani daha geniş bir mana tutacağız. Feyahrucu bihi. Tabi burada savtun mu'temidun ala makta'il femi dedi. Meşhur tarif olan mesela savtun müştemilun ala beli ba'dil huruf değil mi? Öyle söylemedi. Savtun müştemilun ala ba'dil huruf el hecaiye. İşte hece harflerinin bazısına şamil gelen sestir demedi. Çünkü bazı harfler vardır ki tek harflidir. O zaman o vav nedir? Lafzun bir, savtun bir sestir. Müştemilun alel huruf. Hadi oradaki eliflamdan cins tutsak alel harf. Yani bir harfe şamildir. O harf de zaten V'nin kendisidir. O zaman iştimalü şeyi ala nefsi olur. Değil mi? İşte o tariften kaçmak için savtun mu'temidun ala makta'il femi dedi yani. Belki cevap veriyorlar. Diyorlar ki mesela <clears throat> yani min iştimalil amilil has. Min iştimalil ammi alel hasi. Mesela orada savt denildiği zaman daha geniş bir mana tutuluyor. O has olan nedir? Has olan harf de o V'dir yani. Bu şekilde def ediyorlar yani. Evet. Lafzun savtun mu'temidun ala makta'il femi. Feyahrucu bihi. Feyahrucu bil lafzi. Lafız ile çıkar. Ne? Ma leyse bi lafzin mined devalli. O delalet edenlerden lafız olmayanlar ne yaptı? Çıktı yani.
Tabi keşke deseydi feyahrucu anhu. Çünkü biliyorsunuz ki tariflerin birinci cüz'ü cinstir. Cins de idhal içindir. İhraç için değildir yani ha. O zaman lafızla çıktı pek hoş olmuyor. Ama yahrucu anhu derseydik yani girmedi ki çıksın. Yani girmemişti ki hatta biz onunla çıkartalım. Feyahrucu anhu. Yani bundan çıktı. Yani girmedi yani ha. Yani girmedi ki hatta biz bununla çıkartalım manası oluyor. O zaman da ayıp değildir yani ha. Gerçi deniliyor ki İzâ kâne, mesela şöyle bir şey. İzâ kâne beynel cinsi vel fasli. Eğer cins ve fasıl arasında olursa deniliyor ki İzâ kâne beynel cinsi vel fasli, cins ve fasıl arasında olursa, cins burada nedir? Lafızdır. Mufid nedir? Fasıldır. Değil mi ha? İşte o iki şey arasında olursa el umumu vel hususu min vecihin. Umum husus min vecihin olursa, yani tabi alametul umumi vel hususu min vecihin. Yoksa o olamaz. Onun alameti ki nedir? Yani el içtima'u fi şeyin vel iftiraku fi şeyeyni. Yani bir şeyde toplanıp iki şeyde ayrılmak. İşte aha bu olursa cazel ihtirazu bil cinsi. Cins ile de ihtiraz etmek, ihraç etmek caizdir. Çünkü li cevaze en yu'tebarel cinsu faslan vel faslu cinsen. Çünkü bu sefer cinsi fasıl olarak itibar edebiliriz. Faslı da cins olarak itibar edebiliriz. Peki var mı böyle bir şey burada? Var. Mesela lafzun mufidun. İkisi nerede toplandılar? Zeydun kaimunda toplandılar. Zeydun kaimun lafız mıdır? Evet. Çünkü ağızdan çıkıyor. Müfid midir? Evet. Çünkü li ihtimalihi alel müsnedi vel müsnedi ileyhi. Müsned ve müsnedin ileyhe ne yapıyor? İştimal ediyor. Bir de ma husni sukuti ala dalihi. Bunun daline de sukut nedir? Hoştur, güzeldir. Aha. Ama bazen lafız oluyor, müfid olmuyor mesela. Ki nedir? Zeyd'dir mesela. Zeyd lafızdır ama mufid değildir. Ama bazen mufid olup lafız olmuyor. Değil mi? Mesela işaret. Bakın ikisi de bir yönden am oldu. Şimdi bir yönden has olmaları ne gibi? Mesela lafız gıcaç oluyor, mufid gıcaç olamaz. Ama mufid de işaret oluyor, lafız da işaret olamaz. Bakın bu cihette umum ve husus var yani ha, aralarında yani. O zaman biz mufidin efendim altına giren, mufid ile giren ki bu devalli erbaadır değil mi? O işarettir, hutattır, nusaptır. Mufid ile giren, fasıl ile giren. Çünkü fasılı bir nevi cins gibi düşünmüştük. İşte o cinsle giren şeyi lafız ile ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. Çünkü lafızı da artık ne yaptık? Efendim bir fasıl hükmünde yaptık. Evet.
Ama tabi Abdülgafur bu tevcihe taassuf diyor yani. Ha, taassuf. Hatta diyor ki hatta yelzeme aleyna beli irtikabu taassufin kema taassafu haysu kalu beli İza kâne beynel cinsi vel fasl beli İza kâne beynel cinsi vel fasli umumun ve hususun min vecihin cazel ihtirazu bil cinsi li cevaz en yu'tebara cinsu faslan vel faslu cinsan. Ama buna taassuf diyor yani. Hoş değil yani. Feyahrucu bihi ama keşke anhu deseydi daha güzel olurdu. Bu taassufun altına girmemiş olurdu. Ama bihi diyerek sanki bu tekellüfün altına girmiş gibi oluyor. Belki Enbabi bu tevcihi hiç beğenmiyor. Çünkü diyor ki eğer madem bu cins ise, lafız mesela cinsti, o zaman işareti de ihtimal etmesi lazımdı. Cinsin yani şey mesela mufid diyelim değil mi? Mufidi cins yaparsak o zaman diyor o gıceç büceç gibilerini de ithal etmesi lazım. Lafızı da eğer fasıl yaparsan gıceç büceç gibilerini de çıkartması lazım. Yani nasıl olacak? Halbuki tam tersi oldu yani. En güzel olduğu gibi kalsın. Fayahrucu anhu desin yani. Başkaları farklı yapıyorlar yani. Min zikril melzumi ve iradetil lazimi yapıyorlar. Ama yani en güzel feyahrucu anhu deseydi yani. Evet. Kel işareti, yani kel işareti bil asabi'i ve nahviha. Parmak ve gibileriyle işaret etmek. Değil mi? Mesela bu lafız değildir. Vel hattı, lafız deyince bunlar çıktı. Vel hattı bil kalemi ve nahvihi. Kalem ve gibileriyle çizgi çizmek mesela. Evet. Ve abbara bihi dunel kavli. Ve abbara bil lafzi. Lafız ile tabir etti musannif. Burada yani. Dunel kavli yani hale kevnihi mucavizen el kavle. Kavli mucavizdir. Kavil dememiş yani ha. Neden? Çünkü li itlaqihi alel ra'yi vel i'tikad. Li itlaqihi, çünkü yani li itlaqil arabi iyyahu, çünkü Araplar onu itlak ediyorlar değil mi ya? O kavli yani alel ra'yi vel i'tikad. Yani eyl i'tikad. O i'tikad ve ra'y atf tefsirdir yani ha. Yani o ra'y ve i'tikad ki el gayril muradeyni ha huna. Burada murat olmayan ra'y ve i'tikad manasını da ifade ettikleri için, o manalara da itlak edildikleri için burada o kavilden ne yaptı? Kaçtı yani ha. Ama ve akese fil kafiyeti. Yani ve akese ta'bira fil kafiyeti. Kafiyede tabiri tam tersi yaptı. Belki kavil dedi, lafız demedi. Peki neden? Bir muraccih olması lazım değil mi ha? Niye orada öyle yaptı? Hadi burada böyle yaptı çünkü bundan dolayı. Peki orada niye öyle yaptı diyor? لِأَنَّ الْقَوْلَ cinsun qaribun. Çünkü kavil nedir? Cinsun qaribun lil kelam. Kelam için kavil cinsi gariptir.
Cinsi garip. Biliyorsunuz ki cinsi ba'id vardır, cinsi garip vardır. Mesela insan için en yakın olan cins nedir? Hayvandır. Ondan sonra nedir? Efendim cismun namidir. Ondan sonra cisimdir. Değil mi? Ondan sonra cevherdir vesaire gidiyor yani. Ha. İnsan için en yakın olan mesela hayvandır. Onun için insanı tarif ederken hayvanun natukun diyoruz. Mesela cismun natukun demiyoruz yani. Ha. En yakın olan cinslerle yapılırsa o tarif haddi tam olur yani. Ha. لِأَنَّ الْقَوْلَ cinsun qaribun. Cinsi gariptir. Niye? لِعَدَمِ اِطْلَاقِهِ عَلَى الْمُهْمَلِ. Çünkü kavl mühmel lafızlara itlak, yani mühmel olan lafızlara itlak edilmiyor. Mesela kimse diyemez. Kultu deyzen, kultu gıcecen. Ben gıceç dedim diyemez yani. Onun için ne diyecek? Nataktu gıcecen. Lafaztu gıcecen. Bunu demesi lazım. Yoksa kavl onlara itlak edilemez. Kelam da biliyorsunuz mühmelatlarla yapılmıyor. Belki mevduatlarla yapılıyor. Değil mi? Kavl nedir? Böyle lafzun yani mevdu'un yani ha. Limanen bir manaya vad edilen bir lafızdır. Aha. Eğer kavl bu manada ise kelam için ne olur? Bir cinsi garip olur yani. Ha. Ve bu cinsi garibin yanına bir faslı garip gelirse, o zaman ne olur? Haddi tam olur yani. Ha. O haddi tam ki efendim tariflerin dereceleri arasında en üstün dereceye sahip olan, en üstün mertebeye sahip olan nedir? Budur yani ha. Nedir? Haddi tam. Haddi tam, haddi nakıs, resmi tam, resmi nakıs. Dört kısım var. İnşallah mantıkta göreceğiz. لِإِطْلَاقِهِ لِعَدَمِ اِطْلَاقِ عَلَى الْمُهْمَلِ ama بِخِلَافِ lafzı. Lafzın hilafıyla. Çünkü lafız ne oluyor? Efendim mühmele de itlak ediliyor yani. Artık ne oldu burada? لِكُلٍّ وِجْهَةٌ هُوَ مُوَلِّيهَا. Hepsinin bir muraccihi var yani. Ama şu kadar var ki burada hani diyor ya niye kavl demedi li itlaqi ala ra'yi vel i'tikad. Şimdi başka kitaplarda kavlin ra'yi ve i'tikat manasına itlakı mecazdır yani. Mecazdır. Yani hakikat değildir. Hatta ve hatta ona itlak edilmesi için karine de lazım. Yani karine olmazsa ona itlakı da olmaz ki burada karine yoktur yani. Çünkü burada artık kavl ne manasına yani neyde hakikati urfi olmuş? Belki el-lafzul mufidunda da yani lafz-ı mufidde o manadan olmuş, hakikat olmuş yani. Artık ra'y ve i'tikat manasını ifade ederse o zaman orada karine olması lazım ki burada öyle bir karine yok. Belki bilakis burada lafz-ı mufid olmasını gösteren karineler var yani. Evet. Mufidun ey mufhimu ma'nen yahsunu sukutu aleyhi. Tabi bu dediğimiz gibi tefsirun bil ma'nel murad. Yani lil murad yani. Tefsirun lil murad. Murad manayı tefsir ediyor. Yoksa Yani hakikatte lügatta mufid böyle yani şey değildir. İlla ki lafız olması gerekmiyor yani. Yani bir şey fayda verir. İster lafız olsun, lafızdan o fayda hasıl olsun. İsterse yani lafızdan olmasın. Yani mesela işaret gibi, trafik levhaları gibi, trafik işaretleri gibi değil mi? O mesela kırmızı yedullu ala tevakkufi değil mi? Yedullu alel vakfi. Durmaya delalet ediyor mesela. O delalet, o vada var ama lafız değil. Evet. Ona da mufid diyebiliyoruz yani. Mufhimun ma'nen de okuyabiliriz. Yahsunu sukutu. Sukut güzel oluyor. Aleyh yani ala dallihi. Çünkü o mana üzerine değil, o telaffuz, o lafız üzerine sukut olur. Kema kâle fi şerhil kafiyeti. Yani akulu kavlen kema yani ke kavlihi fi şerhil kafiyeti. En güzel terkip böyledir yani. Buralarda mef'ul mutlak mecazi olmasıdır. Tabi bu sefer diyorlar ki müşebbeh ile müşebbihun bih aynı oldu. Yani akulu kavlen ben bir kavli söylüyorum ki ke kavlihi fi şerhil kafiye. Şerh-i kafiyedeki kavli gibi bir kavl söylüyorum. O zaman deniliyor ki müşebbehle müşebbihun bih aynı oldu. Halbuki teşbihte mugayeret lazımdır değil mi ha? Biz diyeceğiz orada mugayeret vardır. Min haysul mahraç yani. Ha. Min haysul mevrid. Yani o lafızların çıktıkları yerler hasebiyle farklıdır. Birisi efendim Şerh-i Kafiye'de söyleniliyor. Yani musannif onu orada söylüyor. Diğeri de musannif yani İmam Suyuti şimdi söylüyor yani. Mevridleri farklıdır. Vel muradu mines sukuti. Sukuttan murat nedir? Sukutul mütekellimi ki ve huvel asahhu vel mütebadiru yani. Ha. Mütebadir olan, asah olan da budur. Yani mütekellim, konuşan kişinin susmasıdır. Çünkü o konuşuyorsa, o konuşmayı başlatıyorsa o zaman o sussun. Ve kile sukutu sami'i. Bazıları diyor çünkü mütekellim kime tevcih ediyor o kelamı? Muhataba yani. Ve kile kileyhima zaten bu zahirdir. Ve haraca. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.
Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah.